Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda Jules Verne serisini devam ettiriyoruz ve yirmi sekizinci kitaba kadar geldik. yirmi sekizinci kitap olarak da on beş yaşında bir kaptan kitabını okuyup bitirdim. Ee, bugün bu videoda birazcık bundan bahsetmeye çalışacağız. Kitabımız beş yüz otuz beş sayfadan oluşuyor. Biraz hacimli diyebiliriz. Çevirisini Ender Bedisel yapmış. Ee, çeviride herhangi bir sorunla karşılaşmadım. Zaten aynı çevirmenin başka Jules Verne çevirilerini de okumuştum. E, gayet e, akıcı bir tercüme olmuş diyebilirim. E, kitap bin sekiz yüz yetmiş sekiz yılında yayımlanmış. bin sekiz yüz yetmiş yedi yılında da yazmasını tamamlamış Jules Verne. E, o dönemlerde biraz e, bu kitap gecikmiş ve yayıncısı Hetzel'le arasındaki konuşmadan anlıyoruz ki o dönem birazcık böyle, e, yorgunluk belirtileri oluşmuş yazardan ve Hetzel de ona bir müjdeyle gelip bir yardımcı buldum sana, e, diye. Bu bilgileri de bu kitaptan okuyorum bu arada. E, onu da belirteyim. Bu kitabı da bitirmiştim. E, güzel anekdotlar var kitapta. E, gayet kapsamlı bir kitap. E, İthaki Yayınlarından çıkıyor. E, böyle bir intiba var bu kitap üzerinde. Anladığım kadarıyla da o dönem çıktığında hani böyle çok fazla bir yankı uyandıran Verne kitabı olmamış gibi bir izlenim oluştu bende. Şimdi kitabımıza geri dönüş yapacak olursak aslında konusu hoşuma gitti benim ve okuması keyifliydi. Hızlı, akıcı tempoda okunan bir Verne kitabı, onu söyleyeyim. Hani beş yüz otuz beş sayfa ama günlük yüz yüz elli sayfa rahatlıkla okuyabilirsiniz eğer zamanınız olursa. Hani sizi sıkacak bir metin değil. Bunu belirteyim. Ee, ana karakterimiz kitabın isminden de anlaşılacağı üzere on beş yaşında bir kaptan. Kaptanımızın ismi Dick Sand. Yetim bir çocuk. New Yorklu kendisi. E, yetimhanede büyümüş. Daha sonrasında da gemilerde miçoluk yapmaktadır. E, on beş yaşında Pilgrim adındaki bir gemide miçoluk yaparken karşımıza çıkıyor Dick Sand. E, ve orada Kaptan Hull adında biriyle tanışıyor. E, gemiyle e, aslında yelkenli bir gemi diyelim. E, onunla Yeni Zelanda'ya, Yeni Zelanda'dan da Amerika'ya bir dönüş yolculuğu planlanıyor. Bizim Dick Sand de orada e, yardımcı olarak, miço olarak e, yerini alıyor. Geminin içinde farklı e, karakterler de var. E, onları da söyleyeceğim videonun e, ilerleyen dakikalarında. E, bu arada kitap iki bölümden de oluşuyor. Bunu da belirteyim. E, yazar ikiye bölmüş kitabı yani. E, ve Gemimiz Yeni Zelanda'ya gidiyor. Yeni Zelanda'dan Amerika'ya dönüş sırasında bir e, balina avı e, sahnesi var. Kaptan Hull ve mürettebatın bazıları orada e, balina avlayacaklar. Böyle tabii ki ana gemiden ayrılıp e, sandalla diyeyim, e, onunla balina ile karşılaşıyorlar ve o esnada da bir kaza meydana geliyor. E, hem Kaptan Hull hem de mürettebatın bir kısmı orada yaşamını yitiriyor ya da kayboluyor diyelim. Daha sonrasında da gemimiz, Pilgrim adındaki gemi Dick Sand'e kalmış oluyor. Biz bundan sonra dümende Dick Sand'i görüyoruz. Kendisi on beş yaşında dedik ama otuz yaşındaki bir olgun insan portresi sunuyor bize. Kendisi hiç acemi gibi görünmüyor. Doğru kararlar alıyor. Güçlü, cesur, fiziksel olarak da biraz böyle on beş yaşının üstünde gibi. Genelde böyle Amerikalı, İngilizlere falan baktığımızda daha çok Amerikalı diyeyim. Onlar biraz daha böyle ergenliği çabuk bitiriyor gibi fiziksel olarak bir görünüme sahip oluyorlar. Burada da aslında birazcık o var. Bizim ülkemizde pek öyle değil. Biraz daha geç olgunlaşıyoruz fiziksel olarak diyelim. Gelişiyoruz diyelim. Dick Sand de böyle bir e, karakter olarak dümenin başına geçiyor. Bu arada beş altı tane siyahiyi e, kurtarıyorlar. Farklı bir e, kazadan, e, bu balina avı kazası değil, farklı bir yerden beş altı tane de e, Amerikan vatandaşını kurtarıyorlar. Bunlar siyahi. E, bunlar da gemiye dahil oluyor. Bir de gemimizde e, önemli, bunları söyleyeyim. E, Weldon adında bir kadın var. Onun e, çocuğu var. E, beş yaşında Jake. Bakıcı var Nan. E, bu çocuğun bakıcısı. Bir de kuzenleri var bu kadının. E, böcek bilimci Benedict. E, hep beraber beş tane de siyahi e, insan var. Bunlarla beraber e, Amerika'ya yolculuk başlıyor. E, tabii ki işler istenildiği gibi gitmiyor. Hem bazı yerlerde fırtınayla karşılaşıyorlar. Hem gemide bazı aksaklıklar çıkıyor ve rotayı şaşıyorlar. Bu rotanın şaşmasında bazıların eli de var. Ama onları söylemeyeceğim. Sürpriz bozmasın. Bu şekilde bir dönüş yolculuğu başlıyor. Bir yerden sonra artık gemide e, Gemiyi de bırakıyorlar ve kendilerini farklı bir coğrafyada buluyorlar. E, Afrika'da buluyorlar kendilerini. Ve o dakikadan sonra yine önder olarak e, Dick Sand'i görüyoruz biz. E, hem köle e, ticareti ikinci bölümle beraber köle ticaretini e, çok fazla e, anlatmaya başlamış bize Jules Verne. Böyle bir tez e, kitabı gibi oluşmuş ikinci bölüm özellikle. Köle karşıtlığını savunmuş. Yani bunu açıkça e, belirtmiş. Bu şekilde bu kez de Afrika'da köle tacirlerinden kaçmaya çalışıyorlar bu ekibimiz. Böyle bir serüven devam ediyor. Kitaba olumsuz olarak e, birkaç eleştirim var. Mesela ekipten ayrılıp kaybolan bazı kişiler daha sonra tesadüf eseri e, ya da şans eseri ekibi bulabiliyorlar, karşılaşabiliyorlar. Yani o dönemi düşündüğümüzde telefon yok, iletişim araçları falan yok. E, büyük bir Afrika coğrafyası, e, nasıl denk geliyorlar, nerede denk geliyorlar? Hani büyük, geniş ormanda insan kendisini e, bile zor e, ayakta tutarken bunlar bazen bir yerde beraber denk gelebiliyorlar. Buralar biraz bana fazla tesadüfi noktalar gibi geldi. Bunların dışında tempo güzeldi. Ben beğendim kitabı genel olarak ama e, şunu da e, ekleyeyim. En sevdiğim hani beş altı Jules Verne kitabı arasına girer mi on beş yaşında bir kaptan? E, pek girmez gibime geliyor ama e, okuyunca keyif aldığınız Verne kitaplarından bir tanesi olarak e, sayılabilir. Bir de e, Dick Sand karakteri bence genç okuyuculara e, hem cesaret hem de ilham verebilecek bir e, kişilik olarak e, yansıtılmış. E, gerçekten güzeldi. Ben karakteri sevdim ve empati kurabiliyorsunuz. E, sempati de besleyebiliyorsunuz. Öyle söyleyeyim. E, kitabımız da böyleydi. Bir sonraki Verne kitabı ne olur bilmiyorum. E, hem bu arada atladık galiba ama e, böcek bilimci kuzen de biraz enteresan. Yani ekibin dışında biraz hareket ediyor ve kafayı böceklerle bozmuş. Aslında Jules Verne'in çoğu kitabında ya doğa bilimci oluyor ya böyle yine böceklerle ilgilenen, tabiatla ilgilenen değişik profesörler ve bilim insanları oluyor. Biraz çatlak oluyorlar tabiri caizse.
E, bu kuzenimiz de birazcık öyle. E, çünkü hani şöyle söyleyeyim, bir böcekle ilgilenirken yanında birini öldürseniz neredeyse duymayacak kıvamda. E, algısını sadece odaklandığı hedefe e, sabitlemiş bir karakterdi. O da ilginçti ama hani çok şey yapamadım ya. Bana birazcık o e, doğal gelmedi. Benim e, Verne'le ilgili, daha doğrusu on beş yaşında kaptanla ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Makale, film bulamadım. E, bunlarla ilgili varsa aşağıya yazarsanız sevinirim. E, bir sonraki Verne hangisi olsun? Hangi Verne kitabını okuyalım? Aşağıya yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Şu anlık benim hani kafamda bir plan yok. Dediğim gibi kırk üçüncü kitap olarak bu kitap çıktı ama Kömür Kent'in Sırları, ben hani bunu şu an okuyacağımı düşünmüyorum. Ocak ayında bir, ocağın sonunda bir e, Jules Verne kitabı okumayı düşünüyorum ama bu kitabı okumayı düşünmüyorum. E, siz de aşağıya belirtebilirsiniz. yirmi dokuzuncu kitap hangisi olsun? Sizin sevdiğiniz Jules Verne'lerden bir tanesi olsun. Benden şimdilik bu kadar. Görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın.